Merhabalar, bugünkü söyleşi konuğumuz Güneykent Mahallesi Muhtar Adayı Orhan Güner. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Güneykent'te oturuyorum. 2 senedir yaklaşık zaten mahallemiz kuruldu. Mahallemizde oturuyorum. Mahallemizin sorunlarına vakıfız. Orada zaten bir Güneykent Yardımlaşma Derneği kurduk. Hani tüm sorunlarını bilen insanlarız. Ve bu yolda hani derneğimizde 11 muhtar adayı vardı geçen seçimde. Bunlarla birlikte bir birleşim, bir oluşum yaptık. Burada muhtar adayı olarak da beni seçtiler, önerdiler. Ve ben de burada inşallah bu önümüzdeki 31 Mart seçiminde muhtar adayıyım.
Anladım. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi Güneykent Mahalle sakinleri sizi Güneykent Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nde başkan yardımcısı ve Güneykent Mahallesi'ne yapmış olduğunuz caminin tadilat ve eksikleri, mahallede bir etap hariç cami olmadığı için çocukların Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi için servisler kiralamışsınız ve okulda öğrencilere yönelik faaliyetlerden dolayı çok tanınıyorsunuz. Sorum şöyle olacak. Muhtarla aday olmanızın nedenini öğrenebilir miyim?
Yani mahallemizde çok eksik olması, mahallemizde hani yardıma ihtiyaç aile çok. Ondan dolayı zaten Güneykent Sosyal Yardımlaşma Derneği'ni kurduk. Ve bunun için hani muhtar olalım, hani bu mahallemize daha çok hizmet edelim. Yardımlaşma Derneği ile birlikte mahallemizin sorunlarını bilen insanlarız. Her etapta bizim eskiden hani ilk seçimdeki muhtar adaylarından var. Biz Mişen'de, Holpenk'te, bizim 12. etapta, 8. etapta ve 1. etaplarda muhtar adaylarımız var. Hani sorunlara vakıf olduğumuz için mahallemize yardımcı olmak için böyle bir karar aldık. İnşallah hayırlısı olur bizim için.
Evet. Peki mahallenin eksikleri şu an sizin gördüğünüz kadar neler?
Yani mahallemizde çok eksik var zaten. Geçen mesela Holpenk'te geçen Ramazan ayında camide namaz kılacak yer bulamıyordu. İnsanlar tartıştı. Zaten 11. etapla 4. etap arası hiçbir camimiz yok. Ulaşım sorunumuz gerçekten had safhada. Yani buralara camiler yapılması gerekiyor. Ulaşımın çözülmesi gerekiyor. Market, manav hiçbir şey yok zaten en büyük olan etaplarda. Birinci etapımızda kısmen iyi ama diğer etaplarımızda çok sorunlar had safhada. Yani biz bunları bildiğimiz için bu yola çıktık. İnşallah hani mahallemiz de bizi seçerse inşallah bu sorunları tek tek çözeceğiz.
Yani çözüleceğine inanıyorsunuz değil mi?
İnanıyoruz, evet. Yani kendi gücümüzle yapacağımız çok iş de var. Hani biz zaten şimdiye kadar kimseden destek almadık.
Hı hı.
Hep kendim çözdüm. Arkadaşlarımla birlikte, ekip arkadaşlarımla. Bundan sonra da çözeriz inşallah Allah'ın izniyle.
Anladım.
Mahallede <clears throat> ekstra yapmak istediğiniz projeleriniz var mı? Hazır mı?
Var tabii, yani bunlar için hepsi hazır projelerimiz. Öncelikle bizim bir şey var. Her etabın karşısına güzel böyle ahşap dükkanlarımız, kasap dükkanı, yani böyle beşli dükkanlar halinde hani bu projemizi de belediyemize sunduk. İnşallah bunu da kabul ederler. Hani şimdi kabul etmeseler de bizim dönemimizde mutlaka bunu kabul ettireceğiz ve peşinde, yani bu işin peşinde olacağız. Böyle ahşap tarzında böyle çarşılar, küçük çarşılar her etabın karşısında. Çünkü orası çok yüksek bir eğime sahip bir yer.
Hı hı.
İnsanlarımız, yaşlılarımız mesela zirve büfenin oraya çıkamıyor çok yüksek olduğu için. Biz de bunu her etabın karşısında böyle dörder mini dükkanlar halinde bunları çözeceğiz. Yaşlılarımızın gideceği bir kahve, işte çay içebilecekleri yerler.
Hı hı.
Bununla da bunu yaparsak ulaşım sorununu da çözeriz. Çünkü bir türlü ulaşım sorununu çözemedik. 15 dakikada bir olmasına rağmen hepimizin çağ çoluğu var. Arabada yer bulamıyor. Hiçbir eşimiz, çocuğumuz oturamıyor zaten. Sürekli ayakta gidiyorlar. İnşallah bu sorunu da bu şekilde çözeceğiz. Camilerimiz yok zaten. Ha, bunlarla alakalı dernek kurduk. Kendimiz de yapabiliriz bunu. Ve belediyemizde başvurularda bulunduk.
Hı hı.
İnşallah o da olursa camilerimizi kendimiz bile yapabiliriz.
Yani oradaki en büyük sıkıntı aslında ulaşım Güneykent.
Ulaşım, evet, ulaşım.
Evet, ben de geçenlerde oralara uğramak durumunda kalmıştım.
Evet.
Gerçekten çok biraz böyle ıssız ve hani ulaşımı zor bir yer ve çok uzak yani.
Evet, ulaşım çok zor. Tabii tabii uzak. Yani bir de arabalar yani çok doluyor. Bir de yol da uzun olduğu için çok da uzun sürüyor. Bu da çok sıkıntı bizim için. Yani inşallah bunu da çözeriz. Yani bununla alakalı projelerimiz de var. Şimdiye kadar çözülmedi ama bizim dönemimizde bunları çözeceğiz inşallah.
Umarım çözülür. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Derneğinizde yönetim kurulunda yer alan arkadaşlarınız daha önceden muhtar adayı olmuşlar. Bu arkadaşlar sizi destekliyorlar mı? Seçilirseniz dernekle ortak istişarelerde bulunup mahalle için birlikte çalışmaya devam edecek misiniz?
Tabii ki zaten amacımız buydu. Zaten bizim muhtarlık şeyimiz yok. Bizim öyle bir amacımız yoktu. Bu arkadaşlar toplandı. Bizi gösterdiler. Ben de zaten esnafım. Güner Mobilya'nın sahibiyim. İşlerimiz zaten güzel. Hani mahallemize orada da hizmet ediyoruz. Çoğu kişi en az bugüne kadar 1000 kişiye Güneykent'te mobilya yapmışım. Yani bunda insanlar da bizi tanıyor. Zaten bizim amacımız da buydu. İşte mahallemizi iyi tanıyan insanlarla derneğimizle birlikte yönetmek ve bu tüm sorunları tek tek çözmek. Çünkü her biri bir etapta oturuyor. Yani her biri sorunlara vakıf. Ben burada tek değilim. Biz 11 kişiyiz ve mahallemizde çok destek verenimiz var. Bunlarla birlikte mahalleyi yönetmek. Yani amacımız muhtarlık değil, muhtarlık maaşı değil. Gerçekten hizmet. Zaten biz hepimiz bir sektörde çalışıyoruz ve iş sahibiyiz. Ve burada kendime güveniyorum. İnşallah arkadaşlarımın desteğiyle de çok güzel bir mahalle yapacağız mahallemize.
Umarım her şey güzel olur. Şöyle de bir soru sormak istiyorum. Mahallenin sorunları için sık sık ilin milletvekilleri, belediye başkanı Sayın Şahin Şerifoğulları, AK Partili il başkanı Sayın Şerafettin Yıldırım ve siyasi parti il temsilcileriyle görüşüyorsunuz. Derneğe bakışları nasıl? Taleplerinizi nasıl değerlendiriyorlar?
Yani derneğimize iyi bakıyorlar. Hani yardımlaşma derneği olduğu için hizmetlerimizi de sunduğumuzda hani bizi takdir ediyorlar ve biz de hani onlara sorunlarımızı bildiriyoruz ama mahallemiz çok büyük gerçekten. Hani bu çözülemiyor bir türlü. Şov taraftarı da değilim. Hani gidip milletvekillerinin işte belediye başkanının yanına gidip resim çekme şeyi değilim ama yani bunları çözmek için de mecburen gidiyoruz. Yani bunu yapmak zorundayız. Onlar da hani iyi karşılıyor. Biraz sorunlarımızı çözmeye çalışıyorlar. İnşallah bu da hani kolay bir şey de değil. Mahalle çok büyük olduğu için yavaş yavaş bunların hepsini çözecekler inşallah, inanıyoruz.
Tabii ki.
Hani onlar elinden geleni yapıyor. Biz de elimizden geleni dernek olarak da arkadaşlarımızla hep birlikte yapacağız inşallah.
Anladım. Son olarak buradan Güneykent Mahallesi sakinlerine neler söylemek istersiniz?
Yani burada biliyor Güneykent bizi, tanıyor da. Biz 2 senedir oradayız zaten, kuruldu kurulalı hizmet ediyoruz mahallemize. Bunu karşılık beklemeden yapıyoruz ama bu dönemde de gerçekten hani bize desteklerini bekliyoruz. Gerçekten mahallelerinde olan bir insanı, hani sorunları bilen bir insanı, dışarıdan gelip de başka yerlerden gelip hani oraya değil, hani mevcut muhtar başka mahallede muhtarken istifa edip geldi oraya. Biz öyle değil, biz mahallemizde orada tüm dostlarımızla ora kuruldu kurulalı oradayız. Ve orada mahallemize gerçekten hizmet etmek istiyoruz. Burada da mahallemizden destek bekliyoruz. İnşallah hep beraber kazanacağız biz.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.